Because nobody could catch Jailson.
Nobody could?
Catch Jailson.
Galatasaray'ın en hızlı oyuncusu kimdi? Çünkü hiç kimse Jailson'u yakalayamadı.
Run.
Evet. Fenerbahçeli Eda.
Kardeşlerimizle beraber, abilerimizle birlikte bu sevinci yaşıyoruz. Tamam, Sinan da gol attı.
Tamam, Sinan da gol attı.
<laughs> Oradan beni dürtüyor.
Ha, söyle mi diyor yani?
Sinan da son zamanlarda çok formda. Mert de öyle. Vallahi müthiş.
Goller, asistler.
Her bakanı söylüyor mu?
Ben kötüyüm, hepsi iyi. <laughs> Vallahi çok mutluyuz ya.
Futbolculuk kariyerinde keşke ve iyi ki dediklerini sormak istiyorum.
Keşke ve?
İyi ki. Bugün dahil.
Keşke daha erken olsaydı, iyi ki şimdi olmuş.
Sahadaki zekanın nereden geldiğini anlıyorsunuz değil mi?
Kim oynuyor en iyisi?
Ne yazık ki yeni.
Takımda ben.
Ne yazık ki en iyisi.
<clears throat> Cüneyt Kaşeler. Mesut
Cüneyt Bey, bir saniye, bir saniyenizi rica etmek istiyorum. Bir hatırlatma yapacağım çünkü. Ufak bir hatırlatma. 9 Temmuz 2019 tarihine gideceğiz hep birlikte. Bir ekrana getirelim. <laughs> Evet, Cüneyt Kaşeler'in Mesut Özil bırak Fenerbahçe'yi, Kadıköy çarşıya bile gelmez. Bak o da gelirse basın toplantısında soruya ateşteyim ateşte diye başlarım demiştiniz. Böyle bir paylaşımınız var. Açıklamanızın arkasında mısınız?
Sorudan önce şarkının bir 30-40 saniyesini alalım lütfen.
Buyurun.
Önce şeyi açıklayayım Mesut'u. Robin van Persie gelmez.
Ya bir saniye, bir saniye. Belki senin için de bir fırsat kapısı açılır. O Ses Türkiye filan. Bir alalım şu şarkıyı.
Ateşteyim ateşte.
Şiir değil, şarkı. Çünkü yoksa yapamayacağın şeyleri iddiasını yapma bir daha. Evet.
Bunu yalnız Robin van Persie'de de yapmıştık. O yüzden gelsin diye Mesut totem diye yapmıştık.